Muğla'nın Marmaris ilçesi Gökova Körfezi'nde 316 bin metrekare büyüklüğündeki özel tapulu adanın satış fiyatı güncellenerek 145 milyon liradan 360 milyon liraya yükseltildi. Bunun dışında da Türkiye'de satılık adalar var. Peki onlar hangileri? Fiyatları nedir? Satın alanlar buraları nasıl kullanıyor? Gayrimenkul uzmanı Sayın Ezgi Kırmızıtaş Başaran'la konuşacağız. Sayın Başaran, Sayın Evrim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Şimdi baktığımızda hani 145 milyondan 360 milyona çok uçuk bir rakam gibi gelse de kimileri ya Bağdat Caddesi'nde, Caddebostan'da 2+1 dairelerin fiyatı bile 8-10 milyon lira olmuşken bu fiyat çok da normal diyen de var. Şimdi isterseniz bu fiyat aralığıyla başlayıp Türkiye'de bu şekilde kaç ada daha var ve fiyatları nedir? İlgi var mı? Devam edelim.
Türkiye'de dönemsel olarak her daim belirli adalar ve hatta yarım adalar da dahil olmak üzere satışa getiriliyor Tunç Bey. Şu anda da Türkiye'deki en büyük satılık adamız Muğla'nın Marmaris ilçesinde Gökova Körfezi'ndeki 316 bin metrekare büyüklüğündeki Karaca Adası. Şimdi Karaca Adası'nın 145 milyon TL'den 360 milyon TL'ye gelmesi evet bir flash haber olarak geçiyor. Fakat baktığınızda aslında bu adalar paha biçilemez noktada ve hep dolar bazında aslında piyasaya getiriliyor. Genel olarak hep Türk iş adamlarına ait. Mesela Karaca şu anda Amerika'da yaşayan bir Türk insanına ait ve kendisi burada 7 yıldızlı bir otel yapmak maksadıyla bu adayı alıyor. Daha sonrasında sit alanı olması sebebiyle ve hatta toplamda adanın büyüklüğü 381 bin metrekare. 65 dönümü orman arazisi olunca geriye kalan kısmı değerlendirmek maksadıyla yıllar boyunca kendisinde kalıyor. Sonrasında fiyatı revize etmesi, yani metrekare birim fiyatı 459 TL'den 1139 TL'ye çıkmasının sebebi dolar bazında satışın olması. Diğer taraftan da şu anda piyasaların açılmasıyla beraber satılık adalarımızın az olarak piyasada bulunması elbette ki. Şu anda 5 tane ada ve bir tane yarım ada satılık piyasada.
Evet.
Diğer taraftan Türkiye'nin en büyük adası olmasına rağmen dikkatinizi çekecek başka bir yerde de İzmir Dikili'deki Bademli Köyü'ne 500 metre mesafedeki Kalem Adası da satılık. Baktığınızda burası 459 dönümden meydana geliyor fakat 258 dönümü 55 milyon dolara satılık diye piyasaya konmuştu 1,5 yıl öncesinde. Dolar bazında baktığımızda 825 milyon Türk lirasına şu anda satılık. Şu anda görmüş olduğunuz ekranda gözüken Kalem Adası Maldivler gibi denizinin olması artı içerisinde 70 metre derinliğinde sıcak su jeotermalimiz var Tunç Bey. Baktığınızda böyle artılarından dolayı bu adalarımızın değeri Hepsinin özelliklerine göre değişiyor. Teknelerin yanaştığı, marinaların marina alanı olarak kullanılabilecek, hatta bazılarında bungalov yapılabilecek ve bu konuda Maldivler gibi bir tesislerin de kurulabilecek çok özel adalarımız. Bunların fiyatlarının revize olması mevcut tabii ki enflasyon artı dolar bazındaki mevcut hareketlilik. Baktığınızda en fazla Rusya, daha sonrasında İran, Azerbaycan, Katar, Dubai, Türkiye Cumhuriyetlerinin yanı sıra aslında Türkiye'den de talep söz konusu oluyor. Yani baktığınızda Türk iş adamlarından da ki bu Karaca Adası, Kalem Adası'nın şu anda mevcut mal sahipleri yine Türk iş adamları. Her iş adamı olduğu gibi kendisince bu şartlar, koşullar uygun olmadığı takdirde satışa getirmesi de çok çok doğal. Bazen bunu adayı aldıktan sonraki koşullarda bunları üretim tesisi haline getirmek, burayı bir tesis haline getirmek de ekstra bir masraf olarak gözüküp daha sonrasında da satışa getiriliyor. Şu anda tabii bu bomba etkisi yarattı. Diğer adalarımıza göre kıyasla baktığınızda mesela Bursa'da Karacabey'de Uluabat Gölü'nde bir adamız yine bir satılık. Bodrum'un yine açıklarında bir adamız satılık. Çiçek Adası, işte diğer taraftan Balıkesir'in açığında olan bir adamız satılık. Bunlar mevcut bazı zamanlarda piyasaya konup daha sonrasında sessiz sakin bir şekilde satışa getirildi ve el değiştirildiği de oluyor. Bazen bunlar böyle şu anda Karaca Adası olduğu gibi gündeme bomba etkisi yaratabiliyor satış haberi.
Evet. Evrim Hanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar dilerim.